Çakmağı yaksam fayda etmeyecek kadar karanlık. Ki ben çok korkardım eskiden karanlıktan. Artık değil. İnsan sığınacak yer bulunca korkusu geçer oluyormuş. Öğrendim. Birçok şeyi öğrendiğim gibi bunu da öğrendim. Ben geceyi sabaha kavuşturmayı da başardım. Ama sabah olunca sanki bir ceset vardı üstümde. Kulaklarım uğulluyordu ve gözlerim her yeri bulanık görüyordu. Adım onların dudaklarından dökülüyordu. Ama ben tepki verecek güce sahip değildim. Bakışlarım da boştu. Bir el omzuma dokunup sarsmıştı beni. Süzüldüğüm boşlukta sarsılmıştım. Dilleri dönmemişti bir şey demeye. Alışkın değillerdi. Ama biliyorlardı da. Çünkü eskisi kadar iyi değildim roller konusunda. Bazen karıştırıyordum replikleri. Karıştırıyordum kim olduğumu, ne olduğumu. Karanlıktaydım. Hala karanlıktayım. Çakmağımın ateşiyle kendimi yakıp ışık olurdum önceden. Şimdi yanacak yerim kalmamış. Ardında yalnızca küllerim kalmış. Bir rüzgar esse savrulurdum her köşeye. Esmiyordu. İyi ki de esmiyordu. Hangi köşeden toparlardım kendimi bilmiyorum. Toparlayabilir miydim peki? Hiç sanmıyorum. Karanlıktı. Sokak lambaları bir bir sönmüştü. Yıldızlar bana küsmüştü. Annem yüzüme bakmıyordu. Babam nefesimi kesiyordu. Aynalar önümü doğuruyordu. Boşluktaydım. Boşlukta süzülürken parça parça kaybediyordum kendimi. Gözüme uyku uğramıyordu. Bir şekilde geceler sabaha kavuşuyordu kavuşmasına. Tek yanlış bendim. Ben kendime ulaşamıyordum. Karanlıktı ve kendimi dahi göremiyordum. Kim ne diyor hiç algılamıyordum. Bir kulağımdan giren diğerinden çıkıyordu. Bazısı hiç uğramıyordu, değmiyordu bana. Sözleri bıçak yapıp savuruyorlardı. Ama benim dudağım bile kanamıyordu. Bazen eller tenimde yara açıyordu. Ama ben tek damla gözyaşı bile dökmüyordum. Tenim mi çeliktendi yoksa kalbim katran mı bağlamıştı? Hangisiydi? İnan bana bilmiyorum. Bildiğim sayılı şeyler var. Karanlıktı. Boşluktaydım ve hissizdim.